بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحر رخطة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أعوذ بك نظل وظل أو ظل وظل وظلم أو ظلم أو ظل أو, ظل أو, ظل أو, ظل أو, مجهل أو يجهل عليه. Allahumme inna nes'eluke'l afve ve'l afiyete fi'd dunya ve'l ahireh. Amin. kardeşlerim Zümer suresinin 22. ayet-i geldik. Allah'ı zikretmeyen kalpler kas katı kesilir. Bununla alakalı bölüm Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Efe men Allahu Allah li'l İslam fehuve ala nurin min lil kasiyeti kulubihim min اولئك في ضلال مبين الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثاني تخشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد الله كمن من إسلام اكشر بن ذنب kalpleri Allah'ın zikrine karşı kas katı olanların ise vay haline bunlar apaçık bir delaletin içindedirler. Allahu Teala sözlerin en güzel olan Kur'an'ı içeriği birbirine benzeyen ve konuları karşılaştırmalı anlatan bir kitap halinde indirdi. Rablerinden korkanların derileri Kur'an'daki azap ayetlerinin etkisinden ürperir. Rahmet ayetlerinden Sonra ise Allah'ın zikriyle derileri ve kalpleri yumuşar. Bu kitap Allah'ın rehberidir. Bu kitap Allah'ın rehberidir. Allah onunla dilediğini hidayete muvaffak kılar. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa artık ona doğru yolu gösterecek bir rehber olamaz. Efemmen yetteki bi yevmel ve kîle mâ kuntum Kıyamet gününde yüzüyle kendisini büyük azaptan korumaya çalışan kişiyle bu azaptan güvende olan kişi bir midir? Zalimlere yaptıkların, yaptıklarınızdan dolayı azabı tadın denilir. كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَأَتَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا Onlardan öncekiler de hakkı yalanlamıştı. Bu nedenle onlara hiç beklemedikleri bir yerden azap geldi. فَاَذَاقَهُمُ اللّٰهُ الْخِزْيَةُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا عَذَابُ الْاٰخِرَةِ اَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ allah Allahu Teala onlara dünya hayatında alçaltıcı bir azap tattırdı. Fakat ahiretin azabı daha büyüktür. Keşke bunu bilselerdi. Açıklama bölümü, allah Teala bir kimsenin kalbini İslam'a açtı, açtı mı, o kişi önünü görecek ve kendisine rehberlik edecek bir ışığa sahip olmuş olur. Bir insanın kalbi ölmemişse, günahlarla boğulmamışsa ve hakikati arıyorsa Allahu Teala o kalbin sahibine hidayeti nasip eder. Ancak bir kimsenin kalbi ölmüşse, günah günahların içinde boğulmuşsa ve hakikati aramıyorsa Allahu Teala o kalbin sahibine hidayeti nasip etmez ve hiç kimse onu doğru yola getiremez. İkincisi sözlerin en güzeli Allah'ın kelamıdır mümin Allah'ın uyarılarından ve cehennemin azabından bahseden ayetleri dinlediğinde ürperir ve korkar. Nefsini sorgular ve ağlar. Rabbinden af ve mağfiret diler. Allah'ın nimetlerinden ve cennetin ikramlarından bahseden ayetleri duyduğunda ise sevinir ve ferahlar. Rabbinden cenneti ve mağfireti diler. Kur'an'ın kendisine has bir anlatım biçimi vardır. Kur'an ne nazımdır ne de nesir. Kur'an-ı Kerim kendisinden başka bir şey değildir. Kur'an olayları karşılaştırmalı olarak anlatır. İkili anlatımları her yerde kullanır. İyiyi ve kötüyü, yanlışı ve doğruyu, hakkı ve batılı, riyayı ve ihlası, imanı ve küfrü, tevhidi ve şirki, zulmü ve adaleti ve benzeri her şeyi karşılaştırarak anlatır. Çünkü her şey zıttıyla bilinir. Kur'an'ın gönderiliş amacı ve tevhidle şirkin karşılaştırılması. 27. ayet-i kerime وَلَقَدُ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ Hiç şüphesiz ki insanlara ders alınması gereken her örneği bu Kur'an'da açıkladık ki onlar öğüt alsınlar. Kur'anen Arabiyen gayra zi'i ve cinle allahum Allah'tan hakkıyla korksunlar diye onu çelişkisiz Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Darab Allahu mesela raculan fihi şuraka müteşakisun ve raculan salaman li raculin hal yastabiyani mesela elhamdülillah bel ekseruhum la ya'lemun. Allahu Teala birbirleriyle sürekli çatışma halinde olan ortaklara ait olan bir köleyle tek kişiye ait olan bir kölenin örneğini veriyor. Bu iki kölen durumu bir olabilir mi? Allah'a hamdolsun. Fakat müşriklerin çoğu bunu bilmiyor. İnnek meytum ve innahum meytun. Sonra inna innakum yevme'l kıyameti inda rabbikum Ey Muhammed Aleyhisselam, sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Sonra kıyamet gününde hepiniz Rabbinizin yanında tartışacaksınız. Yani hesaba çekileceksiniz karşılıklı bir konuşma olacak. <laughs> Açıklama bölümü Kur'an'da birçok kıssa teşbih ve temsil yer almakta. Kıssalar ve temsiller insanların soyut olanı ve zor anlaşılan bir meseleyi daha iyi anlamalar için verilmiştir. <laughs> 24. cüz Allah hakkında yalan söyleyen ile doğru söyleyenin durumu 32. ayet-i kerime. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بصدق إذ جاءه fi في جهنم lil للكافرين Allah hakkında yalan söyleyenden ve kendisine geldiğinde doğruyu yalanlayandan daha zalim kim vardır? Kafirler için cehennemde kalacak yer mi yok? وَالَّذِي جَاءَ بِالصِدْقِ وَصَدَّقَ بِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ Doğruyu getiren ve onu tasdik edene gelince onlar muttakilerdir. Lahum <laughs> ma yashaun inda rabbihim zalika jazaul muhsinin. Onlar için Rablerinin yanında diledikleri her şey vardır. Bu güzel davranışlar sergileyenlerin mükafatıdır. Li kaffir عَنْهُمْ anhum asva alladhi amilu ve yajziyahum ajrahum كَانُوا يَعْمَلُونَ kanu ya'malun. Allah-u Teala onların işledikleri en kötü amellerin bile üstünü örtecek ve onlara yaptıkları güzel amellerinin karşılığını verecektir. Eleyse <laughs> Allahu bikafin abde ve yuhawifunaka billezina min duni ve men yudlilillahu fema lehu min had. Allahu Teala kuluna yetmiyor mu? Fakat onlar seni ondan başkasıyla korkutmaya çalışıyorlar. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa artık ona doğru yolu gösterecek bir rehber olamaz. Ve men yehdi Allahu fe ma lehu min min mudil. Eleyse Allahu bi azizin Allahu Teala bir kimseyi hidayete erdirirse onu saptıracak hiç kimse olamaz. Allahu Teala karşı konulamaz gücün sahibi aziz suçluları cezalandıran zuntikam değil midir? Açıklama bölümü Allah hakkında yalan söylemek yalanların ve günahların en büyüğüdür. Allah'ın kitabını tasdik eden, onun emir ve yasaklarına göre bir hayat süre müminler cennetle ödüllendirileceklerdir. Onlar için orada canlarını çektiği her türden nimetler olacaktır. Allahu Teala iman edenlerin geçmişte işledikleri kötülükleri silecek, onları tertemiz yapacak ve onları günahlarından arındıracaktır. Allah-u Teala dilediğini yapar. Kimse onun dilemesini ve iradesini sorgulayamaz. Dilediğini affeder, affeder, dilediğine ise ceza verir. Allah hiç kimseye zulmetmez. Allah'tan başka ilah yoktur. Şefaat izni ona aittir. 38. ayet. Vela in sa'altahum men halaka semawati vel arda la Allah. kul afaraytum ma tad'un min dunillah اِنْ اَرَادَنِي اللّٰهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَةُ دُرِّهِ اَوْ اَرَادَنِي بِرَحْمَةِ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَةِهِ قُلْ حَسْبِ اللّٰهُ عَلَيْهِ Onlara göklerin gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan onlar hiç tereddütsüz Allah derler. De ki Allah'ı bırakıp kendilerine ibadet ettikleriniz hakkında ne diyorsunuz? Eğer Allah bana bir zarar vermek isterse onlar... Ondan gelen zararı kaldırabilirler mi? Ya da Allah bana bir rahmet ver vermek istese onlar ondan gelen rahmeti tutup engelleyebilirler mi? De ki bana Allah yeter. Tevekkül etmek isteyenler yalnızca ona tevekkül etsinler. Kul ya kavmi a'malu ala makanatikum inni amilun fasawfa ta'lamun. Men men yatihi azabun yukhzihi ve yahillu alayhi azabun muqim. 39 ve 40. ayetler de ki ey kavmim siz elinizden geleni yapın ben de elimden geleni yapıyorum. Kendisini aşağılayacak azabın kime geleceğini ve kimin kalıcı azabı müstahak azaba müstahak olduğunu yakında bileceksiniz. İnne enzelnâ aleyke'l kitâbe lin-nâsi bil hak. Femen ihtedâ li ve men dalla fe ve ente aleyhim vekil. Hiç şüphesiz ki biz kitabı insanlara anlatman için hakka uygun bir şekilde sana indirdik. Her kim doğru yola girerse kendisi için doğru yola girmiş olur. Her kim de doğru yola saparsa kendi aleyhine sapmış olur. Ey Muhammed Aleyhisselam sen onları savunacak bir vekil değilsin. Allahu yetevaffa'l enfusa hina mevtaha والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله تعالى ölüm zamanı gelen herkesin canını alır uykusunda ölmeyecek olanların durumuna gelince Allah Teala onun hakkında ölümü takdir etmişse onun ruhunu teslim alır diğer ruhları ise belirlenmiş bir zamana kadar bedenlerine geri gönderir. Hiç şüphesiz ki tefekkür eden kimseler için bunlarda Allah'ın azametine işaret eden deliller vardır. Emit tehadu min dunillahi şufa'a kul evlev kanu la yemlikuna şey'a ve la Yoksa onlar Allah'ın dışında kendilerine başka şefaatçiler mi edindiler? De ki onlar hiçbir şeye sahip değillerse ve akılsız olsalar da mı? قُلِّ اللّٰهِ شَفَاعَةُ جَمِيعًا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون Deki ki şefaatin tümü Allah'ındır. Göklerin ve yerin yönetimi ve mülkiyeti ona aittir. Sonra ona döndürüleceksiniz. Ve izâ zükirallâhu vahdahu şme'ezzet kulûbul lezîne lâ yü'minûne bil âkhira ve izâ zükirallezîne min dûnihi izâhum yestebşirûn Ahirete iman etmeyenlerin kalbi sadece Allah'tan bahsedildiğinde sıkılır ve daralır. Fakat ondan başkasına bahsedildiğinde onlar birden mutlu oluyorlar. Açıklama bölümü İslam dini tevhid dinidir. Allah'a ait isim ve sıfatların ondan başkasına isnat edilmesi şirktir. Şirk bir putun karşısına eğilip bükülmekten ibaret değildir. Bir kimse Allah'ın isim ve sıfatlarını ondan başkası için kullanırsa müşrik olur. İkincisi Allahu Teala insanların ruhlarını melekler aracılığıyla alır. Meleklerin ruhları alması, Allah'ın alması demektir. Uyku küçük ve geçici ölümdür. Hayatta olan her insanın hem canı hem de ruhu vardır. Uyku esnasında ruh kalır fakat can gider. Uyuyan kişi ölü gibi hareket edemez, duyamaz, göremez ve dış dünyadan haberdar olamaz. Allah uyuyan kişinin hakkında ölümü takdir etmişse onun ruhunu da canını da teslim alır. Uykuda olduğu halde ölüm vakti gelmemiş kişi ise uyanır ve hayatına kaldığı yerden devam eder. Üçüncüsü müşrikler sadece Allah'tan bahsedildiğinde bundan büyük bir rahatsızlık duyuyorlardı. Kendi tanrılarından bahsedildiğinde ise seviniyorlardı. Bazı insanların bu durumu hiç değişmemiştir. Allah'tan, onun Resulünden ve onun kitabından bahsedildiğinde daralırlar. Ama şirkten, putlarından, heykellerinden ve onların kitaplarından bahsedildiğinde sevince kapılırlar. Çünkü onlar Allah'la mutlu olmayı öğrenememişlerdir. Halbuki Allah tüm kullarına yetendir. Hiç kimsenin ondan başkası, başkasına ihtiyacı yoktur. Kıyamet günü de yalnız iman ve salih amel geçerli olacaktır. قُلِ اللّٰهُمَّ فَاتِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْعَرْضِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ اَنْتَ تَحْكُمْ بَيْنَ عِبَادِكَ ف۪ي مَا كَانُ ف۪يهِ يَخْتَرِفُونَ de ki ey gökleri ve yeri, daha önce bir benzeri olmadan yaratan, görünmeyen alemi de, görünen alemi de bilen Allah'ım. Sen kıyamet günü geldiğinde kullarının anlaşamadıkları konularda aralarında hüküm vereceksin. وَلَوْ اَنَّ لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْاَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَفْتَذَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَبَذَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَ eğer yeryüzündeki her şey ve bir de onun bir misli daha zalimlere ait olsaydı, onlar kıyamet gününün büyük azabından kurtulmak için hepsini fidye olarak verirlerdi. O gün bir de Allah'tan beklemedikleri nice şeyler karşılarına çıkacaktır. Burayla yetinen Allah Celle Celaluhu, bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين